Kasım Ayı Sahabe Ayı etkinlikleri sürüyor değerli izleyenler. Ankara İkra-Der'le Ankara Peygamber Sevdalıları tarafından Yaşayan Şehit Talha Bin Ubeydullah başlıklı bir program düzenlendi.
Yolumuzu aydınlatan yıldızlar temalı sahabe programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yolumuzu aydınlatan yıldızlar temasıyla Kasım ayında peygamber sevdalıları tarafından sahabeler gündem ediniliyor. Bu kapsamda farklı şehirlerde bir dizi program organize ediliyor.
Cennetle müjdelenmişler. Ama müjdelendikten sonra
Bu programlardan biri de Ankara'daydı.
zaten o yüzden
Hacı Bayram Veli Camii avlusundaki Eşrefoğlu Rumi Konferans Salonu'nda Yaşayan Şehit Talha Bin Ubeydullah etkinliği düzenlendi.
kısa kısa bu karşılığı aslında
Programa Hüdapar yetkililerinin yanı sıra STK temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Konuşmalarını yapmadan önce İbrahim Kızılçınar hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Ayetullah Kılınç Hoca'nın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program, Ankara İkra-Der Başkanı İbrahim Kızılçınar'ın açılış konuşmasıyla devam etti.
Talha Bin Ubeydullah şehidül hay olarak bizlere yeryüzünde yaşayan bir şehit nasıl olunur, ete kemiğe bürünmüş bir haliyle bize gösteriyor. Talha Bin Ubeydullah, Talhatul Cud, Talhatul Cevvat unvanlarıyla gayret nasıl sarf edilmeli onu ayrı bir yönüyle bizlere arz ediyor. Talha bin Ubeydullah'ın hayatının her sayfası, her karesi şu imtihan diyarında bizlere yol gösteren bir kandil gibi önümüzü aydınlatmakta. Bu vesileyle bugün yolumuzu aydınlatan yıldızlar teması ile Talha bin Ubeydullah'ı işleme ihtiyacı hissettik. İnşallah isabet etmişizdir.
Açılışta konuşan ilahiyatçı Yusuf Tutak, Talha bin Ubeydullah'ın 15 yaşlarında kervan idare ettiğine işaret ederek günümüz gençliğinin dikkatini çekti.
Peygamber Efendimiz'e peygamberlik geldiği dönemlerde okuma yazma bilen insan sayısı Mekke'de 15 bin nüfuslu bir yerden bahsediyoruz. Toplasanız 15-20 kişidir. O 15-20 kişiden bir tanesi de Talha bin Ubeydullah'tır. Buranın niye altını çiziyorum? Kendinizi yetiştirin gençler. Kimsenin bilmediği zamanlarda, kimsenin öğrenmediği zamanlarda siz zaman ayıracaksınız. Oturacaksınız, ilim öğreneceksiniz. Kimsenin dil bilmediği zamanlarda siz dil bileceksiniz. Okuma yazma da bilmiyor, siz öğreneceksiniz. Herkes bir dilini biliyor, siz iki bileceksiniz. İçinde yaşadığınız döneme göre donanımlı olacaksınız. 15 yaşına geldiğinde, dikkat buyurunuz, 15 yaşında babası artık onu ticari kervanların başında göndermeye başlamış.
Biz çocuklarımız 15 yaşına geldiği zaman hala diyoruz ki oğlum 15 yaşına geldin, ayakkabının bağını bağla. Oğlum sağ elle yemek yiyor, hala sol elle yemek yiyorsun. Oğlum üstünü kirleteceksin. 15 yaşında ailenin sorumluluğunu sırtına alacak bir donanıma sahiptir. 15 yaşında ailesini geçindiriyor.
Yapılan konuşmanın ardından sinevizyon gösterimi ve ses sanatçılarının seslendirdiği ilahilerle devam eden program, Mustafa Bilici Hoca'nın yaptığı duayla son buldu.
İyiliklerin ve kötülüklerin Rabbine ve yürüyen.